27 Aralık Ankara'nın Atatürk Günü'dür. Zira Sivas Kongresi'nde seçilen temsil heyeti Büyük Önder Mustafa Kemal'le birlikte 27 Aralık 1919 tarihinde Ankara'ya geldi. Temsil heyetinin konaklaması için Keçiören'deki Ziraat Mektebi hazırlanmıştı. Heyetin hiç parası kalmamıştı. Mazhar Müfit Bey kara kara düşünüyordu. O sırada Ankara Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti Başkanı Börekçizade Rıfat Efendi ziyarete geldi. Ona ikram edecek hiçbir şey yoktu. Mazhar Bey usulca sordu. Hoca efendi, zannımca kahve içmezsiniz değil mi? Anlayışlı adamdı. İçmem dedi, içmem efendim. Sonra elini cebine götürdü, bir zarf çıkardı. Kadir Şinas Ankaralılar temsil heyeti için 1200 lira toplamışlardı. Büyük Önder Mustafa Kemal o günü, o yardımı hiç unutmadı. Zaferden sonra Diyanet İşleri Başkanlığı konumuna gelen Börekçizade Rıfat Efendi'ye her bayram bir zarf içinde ikramiye yolladı. O unutmadı ama biz o günleri unuttuk. Ne dersiniz? Gönül borcumuz yok mu onlara?